Şu anda çoğunuzun şaşırdığını farkındayım arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra Sade Survival serisiyle karşınızdayız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bugün minecraft 1.17 Hardcore serisi yapıyoruz ve bu seride bana her zaman gibi kim eşlik edecek? Tabii ki de Emad!
Gerginim.
Emad'la eşlik edecek arkadaşlar. Dedik ki şimdi normalde ben kurban bayramlarının ilk günü arkadaşlar YouTube'a video atmıyorum. Çünkü herkes bayram oluyor, kurbanını kesmeye gidiyorlar, mezar ziyaretleri, aile, akraba ziyaretleri derken YouTube'da video izlenmiyor. Ben dedim ki bayramı nasıl dolu dolu ve güzel geçirebiliriz? Bugün TikTok hileleri videosu yayınladık kanalda, tabii siz onu dün olarak izlediniz ve 1.17 hakkında ne kadar bilgisiz, ne kadar cahil olduğumuzu gördük Emad'la birlikte.
Evet. Çok net.
Bunu nasıl aşabiliriz diye sorduğumda dedim ki Emad'a, Emad dedim gel minecraft hardcore serisi yapalım. Ölen de 1000 lira versin dedim. İlk ölen 1000 lirayı bassın dedim.
Ne?
Onu yo bilmiyordu, şimdi öğrendi.
Öyle bir şey demedi bu arada bana.
<laughs> Emad, biz eskiden En Zor Minecraft serisi diye bir seri çekiyorduk.
Bir bilgim yoktu.
Eskiler, sen de biliyorsundur be onu.
Biliyorum canım.
Burak. İşte o seride mesela yani öldüğün zaman seriye gelebilmek için bir sürü challenge'lar yapıyorduk. Baktık bu seri tuttu. Bu seriye böyle deli gibi like attınız. Belki onu da bu şekilde çeviririz ve her bölüm bir konuk alırız diye diyorum arkadaşlar. Ama bunlar kesin değil.
Neredesin?
Köyün oradayım, size yemin ederim. Bakın gerçekten yani Emad'ın kanalı çalınsın ki yemin ediyorum, bir de çalınıyormuş.
Ya ha, ne?
Yani açtım koordinatı, direkt köyün dibinde çıktık. Yani hiç ayarlama bile ayarlamadım. Yani çok ciddi diyorum. Hani ben olsam inanmazdı.
Hiçbir şey ayarlanmadı.
Hiçbir şey. Tek şeyi ayarladım arkadaşlar. Bir kişi yattığı zaman gündüz oluyor. Bence o güzel bir özellik. O yüzden şuradan direkt yatağa dızlıyorum kardeşim benim.
Oyunun kendi özelliği canım, ona da biz bir şey yani.
Aynen öyle, 1.17'de gelen özellik. Arkadaşlar bu sıcak havalarda video çekmek gerçekten beni aşırı derecede yoruyor. Ama umarım siz izlerken keyif alıyorsunuzdur. Böyle yüzüne oluk oluk şu anda ter akıyor arkadaşlar.
37 derece Ankara, merhaba.
Trabzon'da 38 dereceydi. Ben hayatımda ilk defa Trabzon'da 38'i gördüm. Yani böyle bir şey.
Ben 37'yi gördüm. Çok bunaltıcı.
Yani yok böyle bir şey arkadaşlar. Neyse Emad kardeşim benim, şimdi hızlı bir şekilde ben yemek problemimizi bence köyden gidelim.
Biz köyden gitmeyelim bence.
Kendi yaşam yerimizi kuralım. Hiç hazıra konmayalım Emad.
Sen 1000 lira vermeyi çok istiyorsun. Hadi gidelim abi.
Kaybedersen sen vereceksin. Kabul ediyor musun? Ben her türlü 1000 lirayı veririm. Ben her türlü
Kime veriyoruz?
sokak hayvanlarına. Hadi var mısın?
Olur.
<laughs> Ama her türlü Emad akrabaları diyormuşuz.
Her türlü ben faydalanıyorum. <laughs>
Neyse Emad, ben birazcık yani bu ekmekler bize yeter mi? Bence yetmez ya. Yani buğdayla.
Abi ben daha topluyorum. Burada buğday falan bir sürü var. Ben yapıyorum ekmek. Sen merak etme.
Sen neyi buluyorsan topla, tamam mı? Ben de bunları topladım. Bence hızlı bir şekilde sen buradayken ben direkt... Burada demirci evi yok değil mi Emad? Veya golem de yok.
Var olması lazım ya. Kocaman köy canım.
Ya yok.
Hiç aramadık biz.
Aa, golem var. Emad sence bir çılgınlık yapayım mı?
Hayır.
Emad ne demiştin Emad? Hop.
Şuraya blok koyayım mı, yukarı çıksın?
Ha sakın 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 öyle bir şey yapma, sakın öyle bir şey yapma.
<laughs> 1000 lira, 1000 lira.
Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. İlk demirimizi de kaptım.
Ah.
Demirle birlikte ne yapayım sence? Ha?
Aa, kazma kazma, direkt kazma yap abi.
Kazmamızı yaptım, evet. Bir tane direkt demir kazma.
Kılıç yapıyormuş bir de. Ha tamam, güzel.
Emad şimdi çöldeyiz ya. Şey yapabiliriz aslında, neydi onun adı?
Su mu arayalım? <laughs>
Ay Emad işte Allah sana akıl fikir versin. <laughs> Tapınak bulabiliriz yani istiyorsan. Direkt aslında tapınak.
Aslında bir dakika, çok zekice de tapınak bizim karşımıza çıkar mı? Evet! Evet! <laughs>
Gerçekten arkadaşlar yemin ediyorum ayarlasak böyle bir şey olmazdı.
Gel buraya, gel buraya gel.
Bir şey diyeceğim. Bu dünyanın ben size CD'ni paylaşayım. Gerçekten CD istiyorsanız. Aa harbiden gördüm.
<laughs>
Emad sen şimdi gider TNT'ye basarsın. Şurayı şöyle hop. Oo iskeletler var aşağıda Emad.
Ciddi misin?
Evet hardcore'da mı diye böyle, yoksa ben bir...
Aa, hop.
Oo kaç! Kaç! Ne patladı lan aşağıda? Nasıl patlattılar orayı?
Aa. Şey, iskelet.
Ne yaptı iskelet?
Gitme gitme, boş ver, boşuna gitmeyelim.
O nasıl patlattı?
İskelet patlattı.
Niye onlar öyle baktı?
Şeyin üstüne bastı ya. Plaketin üstüne bastı, patladı orası.
Aa! Emad kardeşim benim madeni de hızlı bir şekilde. Emad tabii sen hiçbir şey yapmadın mı?
Kılıcım yok, hiçbir şeyim yok.
Al.
Yok ya, daha hala hiçbir şey yapmadım. Dur yapıyorum şu anda.
Al bir tane kılıç verdim ben sana. Gel bakayım Emad ama.
Vallahi abi verdiğin kılıçla bak şimdi Creeper'ları nasıl eziyorum.
Bir şey diyeceğim. Odunun fazla var mı? Ha?
Var var, ne kadar lazım, ne lazım, gel.
Odunlarla bence direkt kalkan yapalım demirlerle. Ne diyorsun kardeşim benim?
Aa, çok mantıklı.
Bence direkt kalkan yapabiliriz. Emad, hardcore'da yapılmaması gereken bir şey yapıyorum şu anda.
Kömürleri alalım.
Şu anda hardcore'da asla asla yapılmaması gereken bir şey yapıyorum.
Biz ilklerin adamıyız.
Ya ben hiç unutmuyorum. Biz bir ara Ozan'la çekiyorduk hardcore. Yani sanki Kızıltaş'tan çok iyi anlıyoruz. Ozan Kızıltaş buluyor. Hiç unutmuyorum. O hiç unutamadığım serilerden bir tanesi. Al al diyorum, al. Çocuk alıyor, altından lav çıkıyor böyle. Ondan sonra o günden sonra Redstone'dan soğudum. Zaten hiç anlamıyordum. Daha beter anlamamaya başladım diyormuşum.
Aga be.
Yani o unutamadığı şey hayattan soğuma anımdır.
Adamlar hayatlarının...
Şurayı şunları şöyle kapatalım.
<laughs>
Aa Emad! İlk bakırımı buldum.
Ne oldu? Bakır mı?
Evet, evet. Bak 1.17'de gelen. Arkadaşlar hiç o kadar oynamadık ki ben modludan gözümü kaldıramadığım için.
Aha ilk demir.
Oha! İlk bakırım. Aa çok mutlu oldum. Ham bakır. Bunları ısıtmamız gerekiyor. Maden fırını yaparız.
Ya bir şey diyeceğim. Sade oynamak ne kadar güzel ya.
Çok güzel.
Heyecanlanıyoruz baksana.
Tabii 3 bölüm sonra şey neydi onun adı ya? Aa bu yeni şeyler madende çıkan.
Bu ne?
Demirler artık böyle geliyor Emad bak yani böyle değil mi? Ham demir diye bir şey var diye biliyorum böyle.
Bunu nasıl çevireceğiz? Pişiriyor muyuz?
Isıtacağız. Ha pişireceğiz yani.
Ha güzel.
Umarım yanlış bilmiyorumdur. Emad bu lavı kapatma.
Lav var.
Demir fazla o. Ben sana videoya girmeden önce ne dedim Emad?
Aa, evet evet evet, creeper.
Yani bu seride Creeper'dan...
Yapma yapma yapma.
Tamam sakin ol.
Oğlum yanında yılların Minecraftçısı var diyormuşum ve şimdi ölüyormuşum. Olur. Gerçekten olur.
Evet, o yüzden işte o yüzden.
Vallahi. Evet, bir şey değil mi? Bakırdan ev yapalım mı çatısını? Ben Instagram'da görüyordum böyle.
Bakırdan ev yapınca hatta sana bir şey diyeyim mi?
Ekmek niye yere attın lan?
Bakır değil de sana attım ya.
Ekmeği niye yere attın? Bende 64 tane var. Al bunlar senin ekmeğin. Al ben de sana...
Aa pardon. Şey adı neydi?
Oğlum bakır niye bu kadar fazla çıkıyor? Ay Karataş!
Bilmiyorum.
Karataş'ta bir ev build'leri görüyorum. Arkadaşlar Instagram'ı yemin ederim kullanma sebebi keşfeti full minecraft dolu.
Sırf minecraft bana da atıyor adam.
Yani bu buluyorum, beğeniyorum. Böyle 50-60 yaşındaki insanların Facebook'ta dolaşıp bir şey paylaşması gibi. Yani Instagram'da böyle hani profilinizde bir şey paylaşma olsa Facebook'taki gibi deli gibi build şeyleri paylaşacağım.
<laughs>
Emad, o kadar güzel build'ler gördüm ki Instagram'da. Bir tanesini çalalım.
Ben de gördüm çok fazla.
Onlardan yapalım.
1.17 harbi build konusunda çok şey oldu ya.
Çok güzel oldu. Arkadaş aynen öyle.
Yardımcı oldu.
Biz biraz burayı ben hızlandırayım veya direkt fışık diye keselim. Biz biraz kasılalım. Gençler biz biraz video dışında kasıldık ve Allah'ın işine bakın ki <laughs> elmas bulduk. Tabii işin şakası bir yana arkadaşlar kesinlikle.
<laughs>
Hani eskiden öyle oluyordu. Biz biraz video dışında kasıldık diyorlardı. Ondan sonra bir bakıyordun adamda 64-64 tane kuvars var. Ama XP'ye bakıyordun, XP 1 gram artmamış arkadaşlar. Biz de tabii bunu her zaman
Ama yani video arkası kasıldık.
video arkası kasıldık. Biz tabii ki de gerçekten ciddi ciddi kasıldık. Çünkü hardcore oynuyoruz ve aramızda büyük bir challenge var arkadaşlar. Evet ben lapis de buldum. Bu bize bir işaret, diyor ki hızlı bir şekilde diyor level kasılın ki bak oradan buraya bağlıyorum. En olayına girin. Verimlilik kazma yapın. Ondan sonra servet kazma yapın.
Vallahi bence önce set yapalım ya.
Ben de şu an 15 tane ısınmamış demirim daha var. Sende kaç tane var ısınmamış demir Emat'cığım? Aa demir elmas.
Isınmamış demir şu an 27 tane ısıtmaya bıraktım demir fırınında.
Çok iyi. Çok iyi aşı.
25'te ham altın bıraktım abi. Bu ham olayı ne kadar iyiymiş ya.
Çok tatlı gözüküyor değil mi? Şimdi ben de buraya 40 tane daha var ısınacak.
Evet.
O zaman ben şimdi bize setlerimizi yapmaya başlıyorum Emad kardeşim benim. Jungle'da yaşamaya karar verdik arkadaşlar Emad'la birlikte. Emad burada 3 tane tavşan var. Arkadaşlar sizce şu an içinizden bana cevap verin.
Tavşan mı?
Neden biz tavşan öldürüyoruz? Emad ver bakayım cevabı kardeşim benim. Söyle bakayım kardeşim benim.
Çünkü çanta yapacağız.
Çünkü çanta yapacağız. Minecraft 1.17'de bence çok gelmesi gereken en eksik şeylerden bir tanesi. Bu arada ben derilerini alıyor muyum? Almıyorum, bunların derisi çıkmıyor Emad. Ben bu garibanları öldürüyorum ama bunların derisi çıkmıyor.
Niye?
Dur şurada bir tane daha var.
Aha tavşan.
İşte, benim gördüğümü mü gördün yoksa? Aa bak burada 3 tane daha var. Bekle kardeşim benim. Hop. Hop kaçma. Aa. Şeyin
Ben bunları öldürüyorum, çıkmıyor.
tavşan eti galiba bir şans, bir ihtimalleri var Emad anladığım kadarıyla. Evet bak şu an çıkardım.
Abi et de çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor.
Bak şu an çıktı. Tavşan postu çıktı bana. Tavşan derisi çıktı. Gel, kaç tane ihtiyacımız vardı? Ha, şimdi ayağı çıktı. <laughs> 3 taneydi yanlış hatırlamıyorsam.
Kaç tane? 5.
5 tane mi? O geçmiş olsun gerçekten. Şu an çıka çıka bir tane çıktı ve 6.
6 pardon. <laughs> Evet, gitgide artıyor değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi biraz daha yeni. Cidden gitgide arttırıyorsun. Şimdi bir tane daha kesti.
Aa, bir tane daha çıktı ben. Aa, iki tane var bende.
Sende iki tane var. Çok iyi. Bende de hop, kaçma. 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 Gel buraya. Tamam.
Kaçmayın.
Gelmişken hani bir daha şimdi jungle arayacağız ya. Belki bulamayız.
Kaktüs, evet.
Kaktüsleri alalım. Yani alabildiğimiz kadar kaktüs de yanımıza tutalım. Şeker kamışı da var aşağılarda. Onları da alalım. Farm yaparken ihtiyacımız olur. Zaten aslında biraz kum toplayalım ya.
Biz şuradaki kuleye gittik değil mi?
Yani gittik köy.
Aa, köy.
Aa, haritacı masası alınır ya. Alıyorum lan.
Vallahi alınır bak.
Alıyorum.
Aa, demirci.
Hemen. Aa, demir kılıcı. Tamam, aldım demir kılıcı. Pantolon.
Bence demir kılıç bize gayet yeterli.
Arkadaşlar dalga geçmiyorum. Bir videoda ne kadar köy bulabilirseniz o kadar köy bulduk şu anda Ebat'la birlikte.
Yeter artık.
Galiba ölene kadar yemek ihtiyacımız olmayacak. Yine samanlar, yine samanlar. Köylüler kusura bakmayın, çalıyoruz ama.
Harbi ha, orada da saman bulduk bir sürü. 15 tane saman balyası topladım ben.
Ben de şu an 10 tane ekli Emat. Ben topluyorum. Buradakileri de topluyorum kardeşim de.
Bunların demircisi var mı? Yok.
Bakmadım ama buraya görünce aklıma istemsizce şey geliyor. Fare Craft'ı izliyorsanız orada filleri Akasya'da bulduk ya.
<laughs>
Hani bu şeyle.
Evet.
Aa, fırıncı şey Emat, bunu da çalayım ben bence. Maden fırını vardı, 2 tane olsun.
Bir şey diyeyim mi?
Neyim?
Ne buluyorsan çal.
Ne buluyorsam çalacağım.
Ekmek, bedava ekmek buldum, çaldım mesela bak.
Ha, aa, karpuz da var Emat. Şey yaparız karpuz.
Ha, zümrüt.
Al al al, çal, direkt çal.
4 tane.
Şey yapalım, karpuzları topluyorum. Tarla yaparız. Jungle'da tarla yapmak bence daha güzel ve daha yani şey oluyor, hoş oluyor.
Aha dur, burada da sandık var. Bir zümrüt daha buldum.
Gençler vallahi oyunun ayarlarıyla oynamadık. Şu an yeni bir tane daha köy bulduk. Oğlum ne oluyor? Biz dalga mı geçiyor oyun bizimle?
Yani
Yani bu 1.17 güncellemesi, köy güncellemesi mi? Maden güncellemesi.
ne bu ya? Bu ne köymüş ya arkadaş.
Adım başı köy çıkıyor. Bu ne yani? Minecraft herhalde
Demirci fabrikasından aslında anlayabiliriz gelip gelmediğimizi. Şurada demircisi var.
var mı? Gir bakayım. Acaba arkadaşlar umarım karıştı.
Var var, gel. O gelmemişiz.
Ciddi misin?
Harbi gelmemişiz ve bak.
Oha, elmas at zırhı var. Çok iyi.
Evet.
Aşırı derecede iyi. Emat demir kılıcı al.
Abi.
Demir kılıcı al.
Aa, çiçek mayo mu?
1.64'lük. Aa, ciddi misin? Oradan şey yaparız.
Evet.
Orada demir kılıç var Emat. Onu al oradan.
Dur, alıyorum alıyorum hemen.
Çiçek biyomuysa burada çok güzel arıları bulurduk da arkadaşlar. Ama şöyle bir sorunumuz var. İpeksi dokun.
Aslında oradan şeye gidebiliriz biliyor musun?
Nereye kardeşim benim?
Jungle biyomunu daha basit bulabiliriz o taraflarda.
Gençler şimdi de portal buldum. İçinde altın pantolon var Emat. Almayacağım ama obsidyen var 3 tane.
Bu ne şans ya.
3 tane şey var. Neydi onun adı? Obsidyen ama bende artık alacak yer yok. Yani neyi bırakayım?
Bende de yok ki aslında, bir şey diyeceğim, bir dakika. Envanter düzeni sağlayabiliriz burada.
Sen sağlamaya devam et kardeşim benim. Ben şuradaki gold bloğu alacağım. Tabii gold bloğu bile alamıyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Şu goldları alalım. Ateş koruması varmış.
Sen al, ben yine köy arayacağım diye dalga geçeceğim artık. Köy istemiyoruz. Aslında tapınak çıksa şu an.
Yakınlarda köy var bu arada.
Ay bir anda jungle sandım ya. Vallahi kara ormanı bir anda jungle sandım ama değil. Olsaydı derdim ki herhalde hayattaki bütün şansımı bugün burada harcadım.
<laughs> Gitti milyonlar.
Ama okyanus var Emat, yürü. Yürü yürü yürü, okyanus var anladığım kadarıyla, gideceğiz burada.
Aa, şey. Yürü.
Gençler bu videonun burada sonuna geliyoruz. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Ekranda Emad'ın kanalı var. Emad'ın 100.000 abone olmasına çok az kaldı. Emad'a abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Woo!